Bol da konuştunuz.
Evet.
Şimdi de yeni projeler var. Bu çok güzel bir proje öncelikle.
Evet, harika.
Bununla ilgili bize neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok heyecanlıyım çünkü yepyeni bir şey. Dediğim gibi daha demin uzun uzun da anlattık. Ama en önemli şey bu kadar yeni bir şeyi sürdürülebilir gezegenimiz için bir farkındalık yaratıp böyle güzel mesajlar verdiğimiz, ürettiğimiz için, ben de bunun bir parçası olduğum için tabii son derece mutluyum. Ve teşekkür ederim, sağ olun.
Reklam da çok güzel bir reklam. Dikkatimi çekti. Daha önce forklift kullanmış mıydınız?
Mesajı vermiş diyebiliriz aslında.
Efendim?
<laughs> Forklift kullanmış mıydınız daha önce?
Daha önceden kullanmadım, yok, değişik bir tecrübe oldu.
<laughs>
İlk defa kullandım. Fena da değildim yani.
Evet, başarılı gördük sizi bu konuda.
Evet. Kamera arkası görüntüleri var. Bilahare ben de gösteririm.
İzlemek isteriz. İlginç bir şeyler yaşandı mı peki o çekimler esnasında?
Gösteririm. Yok, önceden ders aldık tabii. Kısa bir ders, orası geniş bir alandı çünkü. Ondan sonra onun kısa bir dersini aldık. Ondan sonra sadece forklift değil, o geri dönüşüm süresi içerisindeki yapılan her şey çok ilginçti benim için de. Ondan dolayı da ayrıca mutluyum dediğim gibi. Hepinize tekrar teşekkür ederim. Uzun zaman olmuş.
Bayağı oldu. Biz de özledik sizleri.
Evet, bayağı oldu görüşmeyeli.
Bayağı değil mi?
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz bunun dışında?
Ben iyi, işte heyecanlıyım bu ara.
Evet.
Bugün son hazırlıkları düzenledik. Yarın yolculuk var.
Bir yol hikayesi geliyor sanırım. Öyle biliyorum.
Yolculuk ve yol hikayesi. Aynen. Hem yola gidiyoruz hem yol çekiyoruz.
Siz seviyorsunuz zaten doğayı gezmeyi, bu tarz şeyleri.
Evet, evet.
Böyle hani kendi yaşam tarzınızı biraz filme mi dökeceksiniz? Öyle bir şey mi geliyor?
Aslında yani doğada tabii doğanın her türlü rengi hakim olacak. Fakat onun içerisinde çok kuvvetli bir hikaye var. İkisi birbiriyle bütün olunca bence ortaya çok iyi bir harmoni çıkacak diye düşünüyorum.
Dram mı geliyor? Ben öyle algıladım.
Hikaye dokunaklı bir hikaye. Evet.
Gerçek yaşanmış bir hikaye mi yoksa?
Ağlayacağız sanırım orada.
Bir baba oğul hikayesi diyeyim ben.
Anladım. Into the Night'ta da son sahnede göründünüz.
Evet.
Aslında bir merak konusu oldu. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili de?
O zaten gerekli açıklamayı gerekli merciler yaptı. Onunla ilgili bizim birinci sezonumuz bitti. O bir paralel bir kurgu.
Evet.
Sadece onu söyleyebilirim. İlerleyen zamanlarda detaylı bilgileri ben değil, daha gerekli kişiler muhakkak yapacak.
Özge Hanım'la oynadığınız diziye bir gönderme aslında.
İç içe geçecek sanırım.
Orada bir bağlantı olabilir sanırım galiba.
Şimdi biz birinci sezonu bitirdik. Into the Night'te görmüş olduğunuz kısım izlediğiniz kısımdır. Başka da bir şey söylemeyeyim. Ama biz <laughs> ikinci sezonu çekmeye başlayacağız. Tamam.
Ortak bölümler geliyor algıladık biz.
İkinci sezonu biz çekmeye başlayacağız. Aşağı yukarı biz birinci sezonu zaten bitirdik. İkinci sezonda bir iki ay içerisinde başlayacak. Biz ikinci sezonu çekerken birinci sezonu da izleyicilerimiz izleyecekler.
Şu anda bile kafamız karıştı paralel.
Ben özellikle kafanızı karıştırarak konuştum ki.
Uğur abi.
Evet ama ilk sezonda da yani
Geçmiş olsun diyelim. Dün bir de hastane bir şeyler olmuş. Hastalıkla bir sıkıntı.
PCR esasen tabii.
PCR test.
O konuda da yani ne olur ne olmaz.
Diye PCR testimi de yaptırdım. Bir de bu aralar böyle koşturuyorum. Seyahatler ediyorum falan. Onu da biraz etkilemiş beni. Hafif de bir yorgunluğum da vardı. PCR testimi de oldum. Sonra çıktım evime gittim. Denk geldik yani. Kiminle denk gelmiştik burada?
Orada.
Buradayız abi.
Buradan onlar gece genelde
Ortadayız bu
Onlar gece,
çalışan
kamera.
kameraman oradaydı.
arkadaşlar.
Aynen aynen.
Bir de bağ bahçe işlerine çok girmişsiniz. Üzüm daha önceden.
İşte tam konsept, işte konsepti tam konsept.
<laughs> Hepsi dahil diyorsunuz.
Uğur abi biraz. Uğur abi.
Paket anlaşma.
Ya çocukluğum benim zaten hep böyle doğanın içerisinde geçtiği için bunlar benim için ekstra farkındalık projesi yapmıyorsam, yani belli bir kitleye ulaşması için bunun için fırsat verilmediyse zaten bu benim doğalım. Yani orada bir oturmuş olduğum ev de zaten ormanın içerisinde. Yani kendi oturduğumuz aile evimiz eşimle beraber zaten ormanın içerisinde. Zaten orman, yeşil, mavi benim hayatımın bir parçası. Yani bu bir ekstra bir şey değil. Yani zaten biliyorsunuz yıllardır.
Var mı
Evet.
Var mı arkadaşlar?
arkadaşlar soru?
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok naziksiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ
Çok
Çok sağ olun.
olun.
Çok
sağ olun.
Sağ olun.
teşekkürler.
Detay alalım olayım.
Teşekkürler.
Detay alabilir miyiz?
Kendinize iyi bakın.
Siz de çok sağ olun.
Siz de kendinize iyi bakın. İyi çekimler. Bir ay yoksunuz
Teşekkür ederim.
Bir de biz mavi içli de şurada bir fotoğraf alacağız.
sanırım.
Tamam, bir detayları alalım. Çok kısa.
Ha, öbür tarafta mı?
Eyvallah. Kolay gelsin.
Tamam. Çok sağ olun.